Birinci soruda dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bu açı yüz derecedir. İç açıları toplayacak olursak yüz, yüz, bir de doksan. Bu toplam iki yüz doksan bulunur. üç yüz altmıştan çıkartacak olursak iki yüz doksanı. Dördüncü iç açı yetmiş bulunur. Yani burası yetmiş derecedir. X de buradan yüz on bulunur. C şıkkı. İkinci soruda dörtgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bu dış açıları toplayacak olursak yüz on, seksen beş, kırk beş. Bu toplam iki yüz kırk bulunur. üç yüz altmıştan çıkartırsak iki yüz kırkı. Dördüncü dış açı yüz yirmi bulunur. Yani burası yüz yirmi derecedir. X de buradan altmış bulunur. Bursa. Üçüncü soruda bu açı seksen derecedir. İkizkenar üçgenin taban açıları eşittir. yüz seksenden sekseni çıkartırsam yüz, ikiye de bölersem buralar elli elli bulunur. doksana tamamlarsak bu açı kırk derecedir. İkizkenar olduğu için burası da kırk derecedir. kırk kırk daha seksen, bu açı yüz derecedir. Bizden A D C açısı isteniyor. Bakın şu açı isteniyor. Kaç derecedir burası? yüz elli derecedir. Bursa. Dördüncü soruda A C köşegeni çizilecek olursa bu açılar altmış altmış bulunur. Bu üçgen eşkenar üçgen olur. Burası da eşittir. Burada ikizkenar üçgen oluştu. Burası da yetmiş derecedir. X de buradan yüz seksene tamamlarsak elli bulunur. D şıkkı. Beşinci soruda eşit açılara isim verecek olursak bu açılara M M, bunlara N N vereceğim. Dörtgenin iç açıları toplamından iki M artı iki N artı elli yetmiş daha yüz yirmi eşittir üç yüz altmış. Buradan iki M artı iki N yüz yirmi öbür tarafa atarsam iki yüz kırk bulunur. ikiye de bölersem M artı N toplamı yüz yirmi bulunur. Bakın bu üçgenin iç açılarından M N toplamını yüz yirmi bulduk. X'e kaç kalır? altmış kalır. D şıkkı. Altıncı soruda bu köşeleri yukarıya doğru uzatılarak birleştiriyorum. Bu açı yetmiş bulunur. Bu açı altmış bulunur. Bu açı da elli bulunur. Bumerang'dan bu elli, kırk ve otuzun toplamı x'i verir. Toplarsak elli artı kırk artı otuz x ne bulunur arkadaşlar? yüz yirmi bulunur. C şıkkı.